Evet, herkese selam arkadaşlar. Ben Ahmet, Oyun Rehber kanalına hoş geldiniz. Ve bugün yine sizlerle birlikte My Summer Car'dayız arkadaşlar. Kusura bakmayın, aslında ben bugün saat 12'de yine atacaktım stok video yapıp. Ama dün stok video yapamadım çünkü aracı bayağı bir problem çıkardı. Bendeki Mob isimli bir mod yüzünden wiringler falan böyle problem çıkardı. Bakın hala yine problemli gibi duruyor. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Düzelmedi de yani. Ben sonra bütün wiringleri bir editörle sildim. Sonra tekrar bir şey yaptım. Tekrar bir wiring çektim kendi başıma. Ve aracı da burada biraz tamir ettirdim arkadaşlar. Ama galiba şu an çalışacak yani. İnşallah. Aynen çalıştı arkadaşlar. Şimdi size yaptırdığım şeyleri göstereceğim. Zaten az param kaldı. Geldim. Şurada Wheel Alignment ve Engine Adjustment Factory Spec yaptım. Bunların ikisini yaptım. Şöyle 1606. Bunları yapabilirsiniz. Ve aracınız çok güzel çalışır. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzda biraz böyle eve gideceğiz. Böyle size bir azıcık yolda bir işte muhabbet falan yapalım. Aslında ilk önce şehire de gidebiliriz arkadaşlar. Aynen şehire gidelim bence ilk önce. Evet arkadaşlar, şimdi otobana çıkacağız. İnşallah polis falan yoktur. Çünkü polis varsa gerçekten sıkıntı olur. Daha arabamızın muayenesini yaptırmadık. Neyse. Şimdi biraz böyle arabayı açalım bir. Böyle bir basalım yani. Gazlayalım. Şimdi arkadaşlar bugünkü bölümümüzde neler olacak? Şimdi bir aracımızı fulleriz abi. Sonra eve gidip kalan parçaları takıp aracı boyarız. Güzel bir boya atarız araca. Zaten çok paramız yok. Boyayı da az alacağız muhtemelen. Sonra oradan öte arkadaşlar, vallahi gidip odun falan keseriz. Odun kestikten sonra bir traktörle götürürüz odunları hatta adama. Aramadı büyük ihtimal beni. Hatırlamıyorum şimdi. Aradıysa eğer götürürüz, aramadıysa odunları sadece kesmiş bulunuruz. Ve sonra bir tekneyle de şeye gideriz. Kenju tabakalarını almaya. Kenju kovasını almaya. Ki Kinju yapalım. Yavaştan bu para kazanma işlerine başlayalım ve bir iki tane hurda bulacağım ben. Video dışı. Şimdi size hurda bulma rehberini gösterebilirim tabii ki de. Ama problem olur çünkü neden? Çünkü her save'de hurdalar şey çıkıyor arkadaşlar.
Nasıl denir ona? Random çıkıyor. O yüzden ben şimdi size burada çıktı arkadaşlar diye göstersem sizin orada belki yoktur. Yani ve boşu boşuna da şey olmasın yani. Boş boşuna uğraşmayın. Neyse markete devam edeceğiz. Evet şimdi neredeyse geldik marketimize arkadaşlar. Araç gerçekten çok güzel gidiyor yolda. Tabi şimdi tekerler falan lazım yeni. Onun dışında iyi gidiyor yani. Burada benim adam da susadı. Nerede su içebiliriz abicim? Şuralarda bir yerde su içmemiz lazım. Heh. Şimdi benzin falan da koyacağız da. Ben lazım bir su içeyim. Geldik suyumuzu da içmeye. Şuradan bir su içelim de ölmeyelim. Biraz içsek yeter. Aynen aynen bu kadar yeter. Şimdi yine markete gidelim. Aynen marketteyiz şu an. Lan! Oh sonunda kurtulduk. Anası satım salağa ya. Vuracak da lan bize. Neyse. Şimdi arkadaşlar.
Morjesta
Boyalar da zaten pahalıymış lan. Şimdi nasıl boyasak aracı?
Kuulepa, nyt se olisi oikein sinun näköinen homma tässä.
Bence
Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tuonne kyläläisille, niin minä vähän siitä vaivan palaa.
ve beyaz. Hadi bir tane daha siyah alayım da. Broşür işi varmış bu arada da.
Muuta kuin
Broşür işini mi yapsak acaba? Daha bence erkenden de mantıksız broşür işini yapmak ama.
Miltäs tuntuu?
Kapa lan çeneni.
Ja kyllä voit hakea muualtakin ostokset, jos ei tämä palvelu kelpaa.
Sigara da almamız lazım.
Ei kun hetkinen, etpä voikaan.
Lan para yetmiyor. Şu uçarak hemen şuraya bir daha diyeyim ben. Sigaralık paramız kalsın bari. Ses geldi de. Neyse. İnşallah bunlar yeter.
Kahno ehtoon möllykkä. No etkö sitä tuo enempää saanut jaettua? Minä olisin matkalle jo on voinut tuon verran käydä
Tamam çok güzel.
Haista paska.
itsekin puolta. Joo, lähellään tuo.
Bir aracı fulllesek mi lan acaba? Bak şimdi fullersek arkadaşlar paranın yetmeme ihtimali yine var. O yüzden fullemeyip biraz dolduracağım. Şuradan baka baka dolduracağız arkadaşlar. Şu marka baka baka. Şuradan bir bakalım yukarıdan. Ama hani galiba fullenecek ya. Yetecek paramız. Aynen 79 diyor. İnşallah kasada fazla çıkmaz. İnşallah. Hadi bir sprey de alalım.
Tervetuloa te... Eikö sinä tässä vaan olitkin?
Şu bir yanımıza alalım da. Şimdi arkadaşlar en iyisi ben bir hurda bulayım bir iki tane uçarak. Ve Repair Shop'un önünde, yani Mahmut Usta'nın önünde görüşelim. Orada azıcık paramızı alalım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben iki tane buldum bunları. Şimdi bir gelip
Ei hitto, hyviä löytöjä. Mä en tajunnut, että meidän mettässä on tällaisia.
3200 aldık da diğerini saymadım lan.
Joo, kyllä mä sulle
Birini saymadım acaba. Biraz bir de düzenleyelim bir yerlerini. Bunu bilmiyorum neden şey yapmadı. Beğenmedi. Acaba bunun parasını aldı sadece.
Saatana. Jumalauta!
Vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Sadece herhalde bir tanesinin parasını aldı. Ne yaptı? Neyse, okey. Şimdilik şey yapalım. İleride bunu bir düşünürüz. Şimdi ben yine aracımın yanına bir gideyim. Tamam, geldik. Şimdi arkadaşlar yapacağımız iş bugün. Şimdi eve gideceğim ben. Evde bir buluşuruz. Sonra da kalan parçalarını toplarız aracın. Şunu da bir kapayım. Ve evde devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Geldim ben eve. Şöyle bir aracımızı alalım bir içeri. Telefon da çalıyor şu an. Belki odun işidir. Odun işini de diğerki bölüme yapabiliriz. Aha. Balık istiyor babaannemiz. Vallahi götürebiliriz aslında bir ara. Bu bölüm bile olmasa. Bir ara sadece böyle babaanne ziyareti yaparız. Şimdi arkadaşlar böyle yapalım madem bugünkü bölümümüzü. Aracın kalan parçalarını toplayalım. Ve gidelim bir balık ağını kuralım. Öyle yapalım madem. Şimdilik öncelikle arkadaşlar evde kalan şeylerden zaten egzoz takmamız gerekecek. Şimdi sadece. Orada öte de muayeneye de zaten götüreceğiz. Muayene için bununla yaptığımız her şey. İnşallah tekte geçecek. Yani bilmiyorum, emin değilim. Şu an niye bunu almıyor mesela? Şu egzozu her zaman takmak işkence gibiydi bu oyunda. Gerçekten takılmıyor. Evet, şimdi <laughs> sonunda buldum. Şimdi arkadaşlar şöyle şurada vardı benim her şey. Evet, boyasını yapacağız bu arada aracın. İlk öncelikle şimdi arkadaşlar 8 mi 7 mi hatırlamıyorum tam. Bir de şurada. Bunları taktıktan sonra arkadaşlar çok kolay zaten egzoz. Bir de bunu alıyoruz. İki tane parçası var.
Tabi bu kötü bir egzoz. Biz ileride daha iyisini alacağız. Şimdi bir de kaputunu bir takalım. Bakın telefon çalıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kusura bakmayın, bir telefon çaldı da onu açıp geldim. Şimdi arkadaşlar aracımız zaten full hazır şu anda. Muayeneden geçmek için aslında. Sadece bir kaputunu takmamız gerekecek. Ki kaputla zaten işimiz bitti yani kaput açık gezmemize gerek yok. Aracın problemlerini falan hallettiğimize göre. Hatırlamıyorum. 6'ymış arkadaşlar. 4 tane vidayı sıkıyoruz. O telefonlar durmuyor bugün. Şimdi de oyunda çalıyor. Bir bakalım. Bakalım be. İnşallah şeydir. Odun işidir. Ha bu şey balya işi. En kötü iş oyundaki. Hiç yapmamıza gerek yok. Tabi talep olursa yaparım ama gerçekten kötü yani. Hiç hoşuma gitmiyor. Acıkmışız. Vallahi arkadaşlar hazır parayı da kazandığımıza göre market alışverişi yapmamızın zamanı geldi bence. Kilju malzemeleri için falan filan. Ama ilk önce ben bir inspection'dan geçirmek istiyorum arabayı. Başka bir bölüm. Şimdilik böyle dursun tabi de o kadar da hızlı ilerlemeyelim. Aracı gövdesini bir şimdi yapalım bakalım nasıl olacak. Şu kötü durdu ya. Şu kapıyı da. Bu arada hareket ederek nasıl boyuyorsun diye sonra şöyle sol ön çamurluğa mesela targetlanınca zaten nereye bakarsanız bakın boyuyor. Gördüğünüz gibi. Bence bu arada bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok güzel oldu. Bagajda bir boyayalım. Tek eksik güzel bir jant. Ki jantları da ben size bulmayı göstereceğim. Aynen bakın bitti mesela şu anda. İyi ki ikinciyi almışık. Yoksa çok kötü kalacaktı arkası. Şöyle gördüğünüz gibi. Aslında şöyle bir taktik de vereyim size. Şunu çıkarıp aynen. Sonra bunu boyayın. Daha güzel duruyor. Bence yani bence. Şöyle bence daha güzel duruyor buna göre. Vallahi güzel oldu. Tek bir eksik jantımız. Ama aracı gerçekten çok fazla güzel oldu. Bir füme falan da yapacağız tabi. Kara cam, kara film çekeceğiz. Vallahi arkadaşlar şimdilik bu kadar. Buradan öte bir ne yapsak ne yapsak. Evet yine arıyorlar. Videoyu bir an durdurdum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi.
Pani lehdestä minulla oli suuri
Yok, bu şey yani. Boru bu. Şimdi yapacağımız şey, bence bir tekneyle gidelim. Şu balık ağını falan almaya. Ama ben size o kısımları göstermeyeyim. Çünkü gerçekten sıkıcı. Orada evde görüşürüz. Tekrar da sonra buraya da gelince videoyu açarım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi balık tuzağını buradan aldık. Bir de şimdi şuradan bir gelelim. Şu kilju kapağını, kovasını pardon, alalım. Yine evimize devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bucket'ı şuraya bırakalım. Şu balık tuzağını bir alayım ben. Aracımızla bir gidelim. Balık tuzağını nereye koyacağınızı göstereyim. Aynen güzel gaz yiyor ya. Sokak haline göre. Tabii biz daha böyle para kazanalım. Güzel bir geliştireceğiz arabayı. Şöyle bir. Daha da ileri götürebiliriz aslında. Aynen, orada güzel. Bırakacağız ve bekleyeceğiz arkadaşlar. Ne kadar olursa. Oyunda ne kadar saat istiyor bilmiyorum geçmesine. Ama bekleyeceğiz yani biraz. Olduğu zaman alırız balıkları götürürüz. Babaanne ziyaretini yaparız. Ben belki video için biraz süreyi hızlandırabilirim. Balık yakalama süresini. Video dışı beklerim azıcık balıklar yakalansın. Onun için sırf bir videoda babaanne ziyaretine çekeriz. Orada da güzel muhabbetler ederiz. Aynen, çok güzel oldu. Valla bugünkü bölümümüz bu kadardı. Niye kapanmıyor? Bakın arkadaşlar, bu oyun gerçekten bazen çileden çıkarıyor insanı. Basınca aynen güzeldi. Valla bugünkü bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Babaanne ziyaretini yaparız bir dahaki bölümler. Bu bölümlük sadece bu kadar oldu. Kusura bakmayın. Başka bir şey bulamadım yapmak için. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.